Habertürk yazarı Muhsin Kızılkaya, Öcalan'ın bir gün önce H D P heyetiyle hükümete yolladığı müzakere taslağının detaylarını açıkladı ve şunları söyledi. Bu metinde şunlar var. Seçimden sonra yeni bir anayasa oluşturulacağı, bu anayasanın değişmesiyle gelecek yeni başkanlık sisteminin Türkiye'deki idari yapıyı değiştireceği, örneğin valilerin halk oyuyla seçilmesi, yerel yönetimlerin özerkleşmesi gibi sistemlerin hayata geçmesi ve terörle mücadele kanunlarının bu kadar hayatımızı kuşatmadığı bir alt metin bu. Öcalan şimdiye kadar devletle tüm bunları konuştuk. Eğer bu metne onay veriyorsanız ben de Şubat ayı içinde bir silahsızlanma kongresinin çağrısını yapacağım diyor ifadelerini kullandı.
Ya kafalamanın en çirkini ya. Alenen ve açıkça doğru söylemiyor. Oyun oynuyor. Ve buna da inanıyorlar ya. Ya kardeşim P K K silahla zaten ayakta duran bir yapı. Silahını çektin mi bütün sistemi çöker. Yani böyle pazarlık mazarlık yapamaz. Yani hükümetin bu adamı kale almasının nedeni silahıdır. Silah olmasa hükümet bunu kale alır mı ya? Hadi oradan der. Yani hiç kimse kale almaz. Silahından dolayı saygı duyuluyor ilgili kişiler tarafından. Silahından dolayı kale alınıyor. Baksana başkanlık sistemini dayatıyor. Kaynak açıkça görülüyor. Bir de diyor ki halkın yüzde elli dördü başkanlık sistemini istiyor. Ya kardeşim Abdullah Öcalan'ın istediği bir sistemi sen nasıl istiyorsun ya? O söylüyor, ondan sonra ortaya çıktı bu işler. Tayyip Hoca'yı da köşeye sıkıştırıyorlar. Ya onun isteyeceğinden değil. Ne yapsın o başkanlık sistemini? Onu da köşeye sıkıştırıyorlar. Bir şekilde söz almışlar anladığım kadarıyla. Köşeye sıkıştırıyorlar.
Başkanlık sistemi savunan çevreler zaten referandumu istemiyor genelde. Referandumsuz geçme yolunu sürekli arıyorlar bir şekilde.
Canım direkt tepeden inme başkanlık sistemi işte asıl istedikleri e, federasyon. Güneydoğu'nun bölünmesi, Abdullah Öcalan'ın oraya Cumhurbaşkanı olarak atanması. Ya Türkiye'nin bölünmesi bu kadar. Ya Türkiye karar verecek. Yani bu bölünmeyi kabul ediyor mu, etmiyor mu? E, etmediğine göre bunların haddini bildirecek. Bu kadar açık. Bunlar gece gündüz böyle kabadayılık yapıp Türk milletine hakaret ediyorlar. Meydan okuyorlar. Yıllardan beri bir kabadayılıktır gidiyor. Ve çıtı çıkmıyor ilgililerinde. Birçok gelenekçi de korkmuş vaziyette. Ötleri kopuyor. Tir tir titriyorlar P K K'dan. Adam da habire gece gündüz kabadayılık yapıyor. Türk ordusuna da adam meydan okuyor. Türk polisine de meydan okuyor. Türk milletine de meydan okuyor. Benim dediğimi yapacaksınız diyor. Başkanlık sistemi olacak diyor. Federasyon olacak diyor.
Yani bu dehşet verici bir şey. Yani korkan insanların olması da hayret verici. Ya Allah'tan kork, bir avuç it kopuktan niye korkuyorsun ya? İnanılır gibi değil. Tam anlamıyla rezalet yani. Korkmaları. Tayyip Hoca benim gördüğüm zor durumda. Yani millet olarak desteklersek hepsini o meydan okuyabilir. Ama yalnız bırakırsak meydan okuyacak hali kalmaz. Yani git hallet dersek yapacak bir şey kalmaz. Allah vermez. Ya Abdullah Öcalan durup durup böyle kafa tutması inanılır gibi değil ya. İkide bir akıl veriyor adam.